Daha önce ilk Feyzoğlu bu çıkışları yaptığında söylemiştim, tekrar vurguluyorum. Kutuplaşma denen şeyin ne kadar yalan olduğunu gösterdi. İşte Türkiye'de bir kutuplaşma var ve kutuplaşmanın sembol isimleri, tamam bir tarafta Erdoğan bir tarafta Feyzoğlu. E bir baktık Feyzoğlu birdenbire o kutuplaşmış, o e, öfkeli e, dilini bırakıp bambaşka birisi olabildi. Türkiye'de kutuplaşma mı bitti ya da eski şey Türkiye'de birçok şey mi değişti? Hayır sadece kendi değil kendisi değişti ve onun olayı da bize zaten göstermiştik ki kutuplaşma denen olay bir oyun ve otoriter rejimlerin aslında kendi tabanlarını ve iktidarlarını muhafaza etmek için giriştirdikleri bir oyun. Ve bu kutuplaşma oyunu içerisinde devşirmeler çok önemli anlık roller oynayabiliyorlar. Ne oluyor mesela? En sert bir e, rakibini yanına alıyor. Diyor ki işte bakın o da benim yanımda. Siz ne bekliyorsunuz diyor. Ve birçok kişinin de aslında e, kafası karışıyor. İktidar insanları her zaman çekiyor. Bu iktidar daha fazla iktidar bir de yani. Daha fazla iktidar. Burada Buradaki e, öykü. Feyzoğlu'nun 8,5 yıllık öyküsü onun aleyhine ve Türkiye'nin lehine bir şekilde sonuçlandı.